Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü tarafından işletilen Büyük Samanlık Plajı, deniz suyunun temizliği, donanım, hizmetler, engellilere hizmet ve çevre yönetimlerinden tam not alarak 2022 yılı için Uluslararası Mavi Bayrak Ödülü ve sertifikasına ilk kez layık görüldü. Bu kapsamda plajda Mavi Bayrak töreni düzenlendi.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Protokol konuklarımız ve değerli misafirlerimiz. Büyük Samanlı Plajı Mavi Bayrak Ödül Töreni'ne hoş geldiniz.
Törene Kaymakam Alper Balcı, Cumhuriyet Başsavcısı Ünal Bingül, Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli, İlçe Emniyet Müdürü İsmail Ayhan, Fethiye Sahil Güvenlik Karakol Komutanı Binbaşı Erdal Kraker, İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya, Fethiye Otelciler Birliği Başkanı Bülent Uysal, TÜRSAB Fethiye Şubesi Başkanı Özgen Uysal, AK Parti İlçe Başkan Vekili Zafer Aykaç, Fethiye Orman İşletme Müdürü Hakan Duman, Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Alparslan Selçuk, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Tören Kaymakam Alper Balcı ve beraberindeki protokol üyelerinin göndere mavi bayrağı çekmesi ile sona erdi.